Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna öyle bir M dört deseni gelmiş ki çok güzel. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Biliyorsunuz geçenki videomuzda şu A M R'yi çıkartmıştık, yükseltilebilir. Şu anki M dört deseni yükseltilebilir değil ama bir yükseltilebilir silah havası veriyor yani görüntü olarak. Yeni sandık geldi biliyorsunuz, şöyle Melek İkizler sandığı. Yani setler çok bana hitap etmiyor. Ben burada şu M dördü alsam yeter yani. Şöyle göstereyim. Güzel değil mi ya? Bayağı iyi yani. Bayağı hoşuma gitti. Bugün bu M dördü çıkartmaya çalışacağız bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu siyahlı set var. Bunun farklı diğer seti görebiliyor muyuz? Şöyle bir setimiz var. İki tane melek seti varmış. Aynen. Biri farklı, biri böyle. Yani şu siyaha göre bunun çıkması daha iyi. Hiç olmazsa biraz daha küçük. Şöyle bir A K var. Şöyle hareketler var. Dino gelmiş yine. Yani şu geldiğinde Weekend'inin gelmesi lazım. Diğerleri bildiğimiz şeyler. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen şöyle bir silahımızı çıkartmaya çalışıyoruz. Allah basamadım. Kırmızı geldi. Tek atarsak var ya mükemmel ötesi bir şey olur yani. Maske. Aha, Dino'nun kafası. Evet, A K'yi attığımız iyi oldu hiç olmazsa. Ama M dört istiyoruz biz. Umarım M dördü de çıkartırız. Bir kırmızı daha. <laughs> Çanta. Aa, çantaların şeyine bakmadım ama. Abi bonusa niye bırakırsın ki kırmızıyı? Bir de yani yakışmadı o kırmızı bize. Şunları biz çıkaralım ya. Bir bakalım, şöyle deneyelim. Yine kırmızı.
Abi ama ne oluyoruz? Oho, bonus da veriyor kırmızıları. Olmaz ama böyle. Oyun. Yapma bize bunu. Yani güzel gidiyor. Kırmızı gidiyor. Ama kırmızı kadar bizi mutlu etmiyor yani iç sandıklar. Şuna bak. Bak yani az öncenin bonusu bu. Bari birkaç kırmızı ver yani. Arada bir sıkar deseni attı. Abi şu silah bayağı bizi bir yoracak ama yapacak bir şey yok. Geç. Geç abi. Kültürlü selam. <laughs> Şuraya tıklasam. Hadi güzel gidiyoruz. Kırmızı kırmızı gidiyoruz. Ama ver bunu artık. Yani bu kadar kırmızıya çıkması lazım normal şartlarda. Allah'ım aynı şeyi verme. Çanta aldık. Hayırlısı bakalım nasıl olacak. Yani full kırmızı gittik şimdiye kadar. Full kırmızı. Ama iç kısım full kırmızı gibi değil. Ne yapayım zıp zıpı. Allah Allah. Arkadaş. Tamam. Bunu fullledik herhalde. Aynen. Tek sandıkta fullledik. Düşün artık. Bir silah bu kadar zor olmamalı ya. Aha mora geldik. Belki mordan kırmızı verir. Ha şimdi öbürkünü fullleyeceğiz. <laughs> Abi bak yapma böyle. Çok boş çıkıyor şu an sandıklar var ya, çok boş çıkıyor. Bütün kırmızıları tükettin diyor artık diyor mor.
Lan geç. A V M. Bu var mıydı? Varmış ya. Olan şeyi de aldık. Hah. Geç diyeceğim abi. Geç. Kırmızı. Geç. Geç deyince sanki biraz daha fazla yapıyor gibi. Tamam. Geç. Ama dans istemiyoruz ki biz. Vallahi vermeyecek var ya. Herhalde en böyle üzüldüğüm sandık olabilir bu yani vermezse. Lan seti bile fulletmedi yani. Bir dino seti fullledik o kadar yani. Geç. Mavi. Geç. Maviden de bir şey vermez zaten. Hadi be. Kırmızı. Hadi kırma beni. Ver şunu. Allah'ım bunu değil. M dördü. <laughs> Seti çıkardık. Güzel. Tamam. Hani istemiyoruz dedik ya seti. İlla seti verdi yani. Bunu da yüz kere verdi. Ama biz burada istediğimiz şey bizim M dört. Basamıyorum da. Elim gitmiyor artık. Geç. Oyun bir yerde takılıyor gibi yani. Sürekli aynı şeyi vermekte böyle. Diyor ki ben diyor ısrar ediyorum diyor. Bunları sana otuz kere vermem <laughs> lazım diyor yani. Geç. Allah'ım dans verdi. Geç. Mavi mükemmelsin. Çantasını aldık. Güzel. Çantası güzelmiş bu arada. Kırmızı. Çok iyi gidiyorum. Harika gidiyorum. Şundan şeyi de alayım. on sandığı. Geç. Hadi şuradan ver bari. Yani artık umudum kalmadı. Vermeyecek gibi. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Şuna bak. Oh, oha. <laughs> Her şeyi verdi bedavada. Geç.
Bir M dört verecektim var ya, bütün hayallerimi suya düşürdün. Oyun. Geç. Mavi nedir ya? Vallahi son. Çıktı çıktı. Kırmızı. Bekliyoruz bakalım. Ne gelecek? Ya abi seksen bin kaç bin N C gitti ya. Tamam seti çıkardık ama biz M dördü vermen lazım yani. Zıp zıpına da. Vermedi. Vallahi vermedi. Helal olsun oyun sana. Yani şu seti aldık tamam. Sette, sette gözüm yoktu ki benim. Yani benim gözüm başka şeylerdeydi. Ama onu da vermediniz. Çantayı da fullleyelim. Ha. Tamam. Başka ne geldi ki? Paraşütünü de almışım. Yani almadığım şeyi kalmamış. Dansların hepsini almışım. Burada ne var? Silah deseni. A K'yi de almışız. Melek A K neyse. Şuradan bir Scar çekmişiz. Dino'yu zaten aldık. Neyse bu şekilde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.